Hepinize merhaba arkadaşlar. Ali abim bana karne hediyesi bu oyuncağı almış. Karnem hepsi çok iyi diyor. <laughs> Bakın sürpriz yapacağım bir de. <laughs> Yumoş'u uyandı. Yumoş'u gösterelim mi ne yapacak? Arkadaşlar şimdi açtım. Aa, çok kolay açılıyor. Asker bu. Aa. Aa, sesi duyuyor musunuz? Bu ne lan? Aa. Aa. Ke- kedi şok oldu aslında.
Aynen, Yumoş şok, Yumoş iptal. Umurunda da değil aslında.
Aa, tutsana sen şu ayaklardan.
Hı. Oo, gıcır gıcır ses.
Ama Goo Jitsu daha iyi.
Bence bu da güzelmiş ya. Bence buna da bir şans verilebilir.
Evet güzel ama.
Gojitsu gibi. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ama bu da böyle. Böyle.
Monster Flex.
Bilmem bir şey. Hı. Bu şekilde. Bence fena değil.
Gel buraya. Evet.
Yani bak sese bakın.
Şişiriyor. Şişiriyor bu. Ne lan bu diyor.
<laughs>
Lan bunun kafasında kum yok. Kafasına kum dökek. Kum gibi lan bu. Hep döktük. <laughs> Ama esneme ya. Yumoş gelin bir tane Yumoş bir. Yumoş kaç kilo? Gerçekten. Bu hain domdom dört kilo ama tartınca göreceksiniz. Gelin.
Hadi.
Ama şimdi hafifleşmiş biraz.
Çok yemek yiyor çünkü.
Evet. Yemek çöpü, yemek, yemekle ilgili her şeyi yiyor. Bu bile tartıyor onu. Yat. Dur şimdi çekeceğim. Kaç?
Kafandan göremiyoruz.
Dört. Sıfır.
Sıfır.
Lan.
<laughs> Yumoş zayıfmış bayağı.
Dur. Gel. Dur. Gel gel.
Kaldır tekrar koy. Hayır onu öyle yapma. Kaldır tekrar koy.
Kaldırdım. Lan dün bir gün tartabilmiştim ama. Heh. Lan. Lan tartı bozuk.
Yumoş bence hiç rahatsız etmeyelim artık.
Dur bakayım. Yok. Bence sen git. Oy. Yumoş, Yumoş'u bir salak.
Senden ağır olduğu için
Yumoş'u bir salak. Git bakayım sen.
Yumoş sıkıldı şimdi kaçacak. Evet.
Kaçıyor.
Hoşça kal Yumoş.
Bak nasıl gidiyor bak.
Hı hı.
Bizim oyuncak nerede? Kim kalmıştı? Ya merak ettiğim bir şey var. Ne kadar esniyor bu. Tut bir yerinden.
Hı, tut bakalım.
Oo. Bu yırtılacak gibi ama.
Bayağı esniyor.
Ama Goo Jit Zu daha iyi bence. Arkadaşlar yorumlara yazın, Goo Jit Zu mu daha iyi yoksa bu mu? Goo Jit Zu daha iyi diyenler abone olsun.
<laughs>
Bu daha bu daha iyi diyenler like atsın.
Ben likelayacağım galiba. <laughs> Bu daha ucuz çünkü. Hoşçakalın.
Lan dur da.